Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Zülüfler gerdana dökülür gelir, dökülür gelir. Ver elini karlı dağlar aşalım, bayramlaşalım. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme umudunu Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan. Yayladan gel allı gelin yayladan, kesme umudunu Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan.
Evet, nikel maden işletmesinin kurulacağı arazinin önündeyiz. Hemen yanımızda bir konuğumuz var. Kendisini hemen tanıyoruz.
Süleyman Güven, Gördes Çevresi Tarih ve Kültür Derneği Başkanıyım. Bu dernek niçin kuruldu? Bu dernek iki bin dört yılında burada nikel işletmesi kuruldu. Hiç zararlarını köylülerimiz ve ben dahil bilmiyorduk. Ne zaman e, geçen yıl e, iki bin on bir Mayıs ayında Gördesler Derneği'nin Gördes'te bir çevre toplantısı yapmakla bunun zararlarını öğrendik.
Panel oldu galiba, değil mi?
Evet, panel oldu, zararlarını öğrendik. Ve o dernekten sonra Kalemoğlu köyünde böyle bir derneği kurduk. Ee, Eylül ayında kuruldu ve ben de kurucu başkanı olarak seçildik. Bugüne kadar yürüttük. Ben buradaki Kalemoğlu köyünden olduğum için yöreyi de çok iyi biliyorum. <clears throat> Size tek tek izah edeyim. Hemen arkasındaki maden sahasının kurulacağı yerdir.
Düzlük.
Düzlük, evet, şeylerin olduğu yer. Maden sahasının kurulacağı yerdir. Şurası açık ocak olan Maymun Tepe'dir.
Solumuzdaki tepe.
Solumuzdaki Maymun Tepe'dir.
Bura ortadan kalkacak mı? Kazılacak mı?
Orası evet, orada seksen metreden derin daha büyük çukurlarla ortadan kalkacak.
Şirket hakkında biraz bilgi verir misiniz? Kimler burada e, faaliyet yürüten şirket?
Burada M T H denilen bir şirket faaliyeti yürütüyor. Bu şirketin ortaklarını tam net olarak bilmiyoruz ama Zorlu Holding'in arkasında olduğu söyleniyor.
Bu arazide e, işletmeyi kurup Maymuntepe'den ve diğer tepelerden alınan cevheri burada işlenecek, öyle mi?
Evet, bu tepelerdeki alınan cevher e, burada işlenerek az önce röportaj yaptığımız Hanpaşa köyündeki atık barajına atılacak. Orada kireç taşlarıyla söndürülüp artık günde bin ton asit kullanılacak, elimdeki chat raporlarında yazılıyor. Ya bunlar ne derece insanları sağlıklı olur onu <laughs> bilemiyoruz artık şu günden.
Peki Gördes Barajı'nın uzaklığı ne kadar bulunduğumuz yere?
Bunu net olarak bilmiyorum ama bana söylenen kuş uçuşu otuz altı kilometre olduğundan bahsediliyor. O kadar biliyorum.
Daha aşağıda kalıyor değil mi baraj alanı?
Tabii buradan çok aşağıda kalıyor. Şu anda bulunduğumuz yeri dokuz yüz elli metre rakımdır. Orası üç yüz elli metre rakımda olan bir yerdir.
yüz metrelik bir fark var aşağı yukarı.
Evet, o derece fark vardır. Evet, İZSU'nun bu anlamda müdahale olmasını düşünüyoruz ve bu konuda İZSU'la arkadaşlarımız hep beraber çalışıyoruz, yazı yazıyoruz, şey yapıyoruz ama şu ana kadar İZSU'dan olumlu bir cevap alamadık bu konuda.
Evet, Mart ayının ortalarını geçtik. Bulunduğumuz bölge e, deniz seviyesinden yaklaşık dokuz yüz dokuz yüz elli metre yükseklikte bir yer. E, burada karlar erimeye başlamış. Artık son kar kümelerinin birinin üzerindeyiz ve e, bu kar kümesi de işte bugün yarın eriyecek ve doğa e, bahara hazırlayacak. Burada son Mart karlarını, e, karların üzerindeyiz ve bu karlardan yaptığımız küçük bir kar topundan şimdi Ender'in kafasına doğru atacağım. Evet, e, sülfürik asit e, işletmesinin tesislerinin kurulacağı alandayız. Arkamda e, küçük barakalar kurulmuş. Burada işçiler işte ön hazırlık yapıyorlar. E, bazı işaretler ve e, tabelalar konmuş çeşitli yerlere. Artık bunlar herhalde bu bölgede yapılacak olan işletmelerin, tesislerin e, neler olduğunu gösteriyor. Bunlar İngilizce, güya Türk şirketi ama İngilizce tabela koymuşlar.
Yüce dağ başında yar yaramanda bir koyun meler. Yaramanda bir koyun meler.
O paşalar yana oraya onlar vermişler.
Ya Mehmet de buranın bir numaralı piştarı ya, hayret.
Aa, onlar o tarafı satmışlar.
Şu tepede kalıyor değil mi bu işletmenin içerisinde?
Şimdi bu tepe benim gördüğüm kazı alanında yok. Karşı şeylerin olduğu yer var. Hemen bu tepeden sonra devam eden yerler var.
Aa, bu arkada bak.
E, arka devam ediyor.
Şu gördüğümüz tepenin ardında.
He.
Onlar çobanla uğraşam dediler de. Uğraşam diyorlarmış. Ama şimdi ne yaptılar gayrı bilmiyorum.
Böyle giderse buralarda.
E ne yapacaksın burada ya? Zehirleme oluyormuş. İşte
Senin numarayı yazayım diye.
e, belki oraya belki girdi vakit hayvan zehirliyormuş. Bilmem ne böyle şeyler varmış diyorlar.
Koyunu güdersin, kuzu gütmezsin. Güttüğün yerlerde otlar bitmesin. Ah yar yar, dost dost, medet.
Fundacık'tan Yaşar Çatır.
Fundacık köyünden Yaşar.
Yaşar Çatır.
Peki Yaşar Bey, hemen bulunduğumuz yerin böyle birkaç yüz metre ilerisinde nikel madeni işletilmek isteniyor. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Buralarda yıllardır hayvancılık yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Doğduğumuzdan beri buralarda hayvan güdüyoruz zaten. Hala bilmiyoruz gari ilerisinin nasıl olacağını.
Yani bunlar, bu işletmenizde zararı olacağını düşünüyor musunuz? Neler anlatıldı, bu konuyla ilgili bilginiz var mı?
Anlattıklarına göre zarar olacağını düşünüyoruz zaten de. Bilmiyoruz gari ilerisini.
Sizin köyün ne kadar yakın buraya köyünüz?
Köyümüz işte şu tepeden zaten bizim bu yerler bizim köye ait ya. Araziler.
Meralar köyün merası.
Buralar eskiden sürülüyordu da. Şimdi traktör çıkalı bıraktı, öküzler millet sürüyormuş buraları.
Bu toprak Evet, nikel madeni işletmesinin e, açık ocaklarından birisinin önündeyiz. Hemen arkamda gördüğünüz tepede e, açık ocak işletmesi var ve faaliyette devam ediyor. E, evet, Süleyman Bey buranın eski halini de biliyor. Bize anlatır mısınız? Nasıldı bu tepe şimdi? Durumunu görüyoruz zaten.
Şimdi gördüğünüz yer e, hemen altındaki orman gibi yemyeşil ormandı. Birkaç sene şeklinde bu şekilde gördüğünüz gibi kıpkırmızı toprak haline getirdiler. Burası on dokuz tane kazı ocakları var. on dokuz ocaklarından daha bir tanesi. Diğer yerlerde kazı çalışması yapılmadı. Karşında gördüğünüz orada şey an, e, şöyle şimdi televizyon vericisi var. E, o tepe Matal, orası kazılıyor açık ocak.
Orası da orman, o ormanlar da gidecek.
O orman gidiyor, kazılıyor. Hemen biraz aşağıda gördüğünüz Bayram'ın Yurdu denilen muhit, orası da kazılıyor gidiyor. Biraz beride gördüğünüz Kurtburnu denilen muhit, orası da açık ocak.
Şu orman olan yer.
Evet, şu orman yerinde açık ocak orası. Orası da kazılıyor. Ee,
Peki toplam kaç ağaç kesilecekmiş? O konuda bilgi var mı?
toplam ağaç sayımız yüz binin üzerinde, çok fazla bir ağaç, çok fazla.